Eda elindeki demir bilyeleri aşağıdaki kaplara attığında su dolu kapta bilyenin daha yavaş düştüğünü gözlemliyormuş burada. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım şimdi bilye birinci kapta düşerken havanın sürtünme kuvveti bilyenin düşüş yönünün tersi yönünde etki etmiştir diyor. Evet, burada bilye aşağıya doğru düşerken hava dolu ortamda olduğu için sürtünme kuvveti nedir? Biliyorsunuz ters yönde etki edecektir. O yüzden bu doğrudur. Sürtünme kuvveti harekete ters yönde olur. Sudaki sürtünme kuvveti havadaki sürtünme kuvvetinden azdır demiş. Sudaki bilye daha yavaş hareket ettiğine göre buradaki sürtünme kuvveti nedir? Daha fazladır çocuklar. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. İkinci kapta su bilyeye sürtünme kuvveti uygulanmıştır diyor. O da doğrudur. Sürtünme kuvveti burada nedir? Vardır. Suyun direnci havanın direncinden büyüktür. Nasıl anlıyoruz bunu çocuklar? Suyun direncinin havanın direncinden büyük olduğunu. Su içerisindeki bilye daha yavaş düştüğüne göre su direnci hava direncinden daha büyüktür diyebiliyoruz. O yüzden cevabımız burada ne olur? B seçeneği olur. Erkan şekildeki cismi F kuvvetiyle çekerek aynı uzunluktaki KL ve LM yollarını hareket ettiriyor diyor. Cisim KL yolunu 49 saniyede, LM yolunu ise 60 saniyede geçtiğine göre diyor yargılarından hangileri çıkarılabilir? Evet, aynı uzunluktaki yolları buradaki yolu 49 saniyede geçmiş. LM yolunu ise nedir? 60 saniyede geçiyor. Şimdi burayı daha uzun sürede geçtiğine göre şurayı için ne diyebiliriz çocuklar? Pürüzlü yol, burası için de ne diyebiliriz? Pürüzsüz bir yol diyebiliriz. Evet, KL çakıllı ise LM mermer olabilir diyor. LM'yi ne yapıyordu? Daha uzun sürede pürüzlü demişti. O yüzden bu olmaz çocuklar. Tam tersi olabilirdi ama. Cisme LM'de uygulanan sürtünme kuvveti KL'de uygulanan sürtünme kuvvetinden fazladır diyor. Doğrudur. Burada pürüzlü yerde biliyorsunuz nedir? Sürtünme çok olur. Burada nedir? Pürüzsüz yolda biliyorsunuz sürtünme az olur. Bu olabilir, doğrudur. KL ve LM yollarında cisme eşit büyüklükte sürtünme kuvveti etki etmiştir demiş. Eşit değildir. Zaten şurada ikinci durumda söylemiştik eşit olmadığını. O yüzden bu nedir? Bu da nedir? Yanlıştır. Bir tane doğru var. O da 2'dir. Yalnız 2. Cevabımız o zaman A olur. Bir cisim iki farklı yüzeyde hareket ettirilirken cisme uygulanan sürtünme kuvvetleri grafikte gösterilmiştir. Buna göre 1-2 numaraları yüzeyler aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi sürtünmeye baktığımız zaman çocuklar yüzeylerde birincisinde sürtünmenin çok olduğunu görüyoruz. Burada sürtünme nedir? Çoktur. Birinci yüzeyde. İkinci yüzeyde nedir? Sürtünme Az. Şimdi bakıyorum ben burada. Asfaltla mermeri karşılaştırırsam burada nedir? Sürtünme çok. Burada nedir? Sürtünme az. Olabilir mi? Olabilir. İkincisine bakıyorum. Toprak cam. Burada sürtünme çoktur. Burada camda biliyorsunuz sürtünme azdır. Bu da olabilir. Bakın çok az. Üçüncüsüne bakıyoruz. Mermerde sürtünme nedir? Azdır. Asfaltta sürtünme çoktur. Yukarıdaki grafikle uyuşuyor mu? Uyuşmuyor. Bakalım asfaltta sürtünme çok. Buzda sürtünme az. Grafikle uyuşuyor mu? Evet uyuşuyor. Uyuşmayan hangisidir? C seçeneğidir gördüğünüz gibi. O zaman bu yüzeyler olamaz diyoruz. Kış mevsiminin soğuk geçmesiyle birlikte kar yağışının yaşanması insanların kaldırımda yürümesini zorlaştırır diyor. Buzlanmış olan yolların kayganlığının artması araba sürücüler için kış lastiği zorunluluğu uygulamasına uyulması gerektiğini gösteriyor. İnsanlar kaldırımlarda daha güvenli yürüyebilmek için alt kısımları kauçuktan yapılan ve yere iyi tutunabilen ayakkabılar tercih etmelidir diyor. Buna göre yorumlardan hangileri doğrudur? Sürtünmenin azaldığı durumlarda hareketi kontrol etmek zorlaşıyor diyor. Doğrudur. Buzda mesela sürtünme azdır ve hareket çok zor, kontrol çok zor olur çocuklar. Doğrudur. Sürtünmenin artırılması cisimlerin hızının artmasını sağlar demiş. Sürtünme artınca cisimlerin hızı artmaz, yavaşlar. Tam tersi. Bu yanlış. Kauçuk yüzeyler sürtünmenin azalmasını sağlar demiş. Hayır, artmasını sağlar. O yüzden bu da nedir? Yanlıştır. Hangileri doğru? Sadece burada bir doğru. O yüzden cevap ne olur? A seçeneği olur. Aşağıdaki olaylardan hangisi günlük yaşamda sürtünme kuvvetini artıran bir olaydır diyor. Yani sürtünme kuvvetinin artması, yani pürüzlü yüzeyden bahsediyor çocuklar. Buz patenlerinin altlarının pürüzsüz hale getirmesi diyor. Bu nedir? Sürtünmeyi azaltan bir uygulamadır çocuklar. Bu olmaz. Gemilerin ucunun V şeklinde yapılması. Bu da nedir? Sürtünmeyi azaltan bir uygulamadır. Arttıran değildir. İş makinelerinin teker dişlerinin daha büyük yapılması demiş. Bu da nedir? Sürtünmeyi ne yapan? Azaltan bir uygulama çocuklar. Bu da olmaz. Kışın araba lastiklerine zincir takmak diyor. Zincir takmak ne yapmaz? Aslında lastiklerin sürtünmesini arttıran bir olaydır. O yüzden bu doğrudur. Cevabımız D seçeneği olur. Esma kış mevsiminin gelmesiyle birlikte düzenlenen kış olimpiyatlarını televizyonda izlemektedir. Kayak yapan sporcuların kar üzerinde çok hızlı hareket etmeleri onu çok ne yapar? Heyecanlandırır. Buz üstünde paten yapan sporcuların durmak istediklerinde ayaklarını buza sürterek durmaları ve kayakların altlarının ne kadar pürüzsüz olduğu Esma'nın ilgisini çok çekmiştir.
Evet, yukarıda anlatılan durumdan yola çıkarak diyor, aşağıdaki yargılardan hangilerine ne yapılabilir? Ulaşılabilir. Kayak sporcuları sürtünmenin az olmasından faydalanmaktadırlar diyor. Evet, kayak sporunda ya da bu sporda sürtünmenin az olması ne yapıyor? Onların faydalanmasını sağlar. Patenlerin sürtünmesinin az olması sporcuların hızlanmasını engeller diyor. Hayır, engellemez. Ne yapar? Hızlanmasını sağlar çocuklar. O yüzden bu yanlıştır. Sporcular yavaşlamak istediklerinde sürtünmeyi azaltıcı durumları tercih ederler demiş. Sürtünmeyi artırmak lazım. Yani durmak istediğimiz zaman sürtünmeyi artırmak lazım. O yüzden nedir? Burası yanlıştır. Hangilerine ulaşılabilir demişti? Sadece 1'e ulaşılabilir çocuklar. O yüzden cevabımız A olur. Aynı ağırlığa sahip olan Utku ve Ezgi paraşüt kullanarak uçaktan aynı anda atlarlar. Buna göre Utku ve Ezgi'nin yere doğru inerken durumlarından hangileri gerçekleşebilir diye bize soruyor. Şimdi baktığımız Utku ve Ezgi'ye baktığımız zaman paraşütlerinin farklı büyüklükte olduğunu görüyoruz. Utku'nun daha büyük paraşütü, Ezgi'nin ise daha küçük bir paraşüte sahip olduğunu gördük. Ezgi Utku'dan daha yavaş bir şekilde iniş yapar demiş. Ezgi'nin paraşütü küçük olduğu için buraya etki eden hava direnci nedir? Burada hava direncimiz az olur. Burada hava direncimiz ne olur? Çok olur çocuklar. Hava direnci az olunca ne yapar? Daha hızlı iner. Yavaş değil çocuklar. O yüzden nedir? Bu yanlış. Utku'nun paraşütüne etki eden hava direnci Ezgi'nin paraşütüne etki eden hava direncinden fazladır demiş. Doğrudur. Bakın Utku neydi? Daha büyük bir paraşüte sahip olduğu için, yüzey geniş olduğu için ne olur? Buna etki eden, Utku'ya etki eden, paraşütüne etki eden nedir? Hava direnci daha fazladır. Doğru. Utku'nun yere iniş süresi Ezgi'den fazladır demiş. Utku'nun paraşütüne etki eden sürtünme kuvveti daha fazla olduğundan dolayı, daha yavaş indiğinden dolayı inme süresi nedir? Ezgi'den daha fazla olacaktır. Bu da doğrudur. 2 ve 3 doğru olduğu için cevabımız C. Murat annesinin hazırladığı konserveyi açmak istediğinde elinin yağlı olmasından dolayı bir türlü başarılı olamamıştır. Elini yıkayıp kuruladığında kapağı kolaylıkla açmıştır. Burada gördüğünüz gibi yağlı olması ne yapar? Sürtünmeyi azaltıcı bir etki sağlar. Ama sürtünmeyi arttırdığı zaman kolaylıkla açtığını görüyoruz. Buna göre yağın kapağının açılmamasına neden olması ile ilgili benzer bir durum aşağıdakilerin hangisinde vardır diyor. Evet, uzun süre giyilen ayakkabıların eskimesi burada nedir? Sürtünme kuvvetinden ne yapıyoruz? Sürtünmenin aşındırıcı etkisi var. Bununla alakası yok. Toprak zeminde oynanan futbolun daha yorucu olması diyor. Burada nedir? Sürtünmenin artması var burada çocuklar. Sürtünmenin arttırıcı etkisi var. Burada yağlanmada olayında ne vardı? Burada sürtünmenin az olması vardı. Biz de burada sürtünmenin az olduğu bir seçenek bulmamız gerekir. Burada arttırma var.
Buzlu zeminde arabaların duramayıp sağa sola çarpması. Burada da sürtünmenin az olmasından dolayı aynı etkiyi burada ne yapabiliriz? Görebiliriz. Haltercilerin halter kaldırırken ellerine özel toz sürtünmeleri. Burada da yine sürtünmeyi artırmak için yapılan bir şey. Toz sürme işi. Bu da uygun değildir. C seçeneğinde buzlu zeminde arabaların duramayıp sağa sola çarpması sürtünmenin azalmasıyla ilgilidir. Buradaki yağlı olmasından dolayı kapağın açılmaması nedir? Yine sürtünmenin az olmasıyla ilgilidir. O yüzden cevabımız C.